Aracı arka kupa koymuşlar.
Gösterdiği feneri tuttuğu yerden itibaren aracımız iki araç birleştirilmiş.
İşte niye bu? Bunun neyin belirtisi?
İki beyaz Toyota Corolla araç birleştirilmiş. Tek araç haline getirilmiş. Olmayacak diye bir şey yok arkadaşlar. Beyni kandırmak için direnç konuyor arkadaşlar. Bu da olmazsa olmazlarımızın. Bugünkü aracımız 2014 model Toyota Corolla. Kolay gelsin Okay Ustam.
Sağ ol abi.
Aracımızdaki problem nedir? Anlatabilir misin?
Alt tabana baktığımız zaman bu megeslerin orijinal olmadığını görürüz. Yani buralarda orijinal megesler yok. Şu orijinal megesleri görüyorlarsa sonradan yapılan meges.
Evet.
Bak orijinal meges, sonradan yapılan meges.
Evet.
Buralarda herhangi bir hasar yok. Buralara meges çekmişler. Niye?
Yani iki aracın birleştirilmiş halini şu an görüyoruz.
Yani birleştirmişler. Çamurun iç kısımlarında, dış kısımlarında kaynaklar var.
Arkadaşlar arka koltuğu söktük.
Açmış. Tavanı airbag açmış. Burayı da bantlamışlar.
Buralarda kesim kaynak noktaları, ustamızın gösterdiği noktalar. Noterden önce yanılmamak için ikinci elde güven adresi 4x4 Oto Ekspertiz Garantili Araba 500 abayına davetlisiniz. Herkese iyi günler.